Archsyadamlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Alper abi hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Sen de hoş geldin.
Nasılsın?
Yine buradayız. İyi vallahi, her şey yolunda, bir aksilik yok.
Harika.
Sen de iyi misin?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Harika.
Bugünkü konumuz tasarımı en zor alanlar. Bu konuda Alper abinin fikirlerini çok merak ediyorum. Sence tasarımı en zor alanlar nereler?
Yani sadece benim fikirlerimle birlikte senin de fikirlerin, yaklaşımların önemli.
Mutlaka.
Şöyle bir giriş yapalım. Bence mekanlar içerisinde tasarımı, tasarlanması daha doğrusu tasarımcıyı zorlayan mekanlar içerisinde mutfak bence.
İlginç.
Bence benim fikrim mutfak. Tasarlaması zor bir mekan.
Neden?
Çünkü bir sürü ergonomik parametreyi barındırıyor içerisinde.
Doğru.
Yani tezgah yüksekliğinden tut, işte bu çalışma üçgeni dediğimiz working triangle diye geçen sosyetik ismiyle çalışma üçgeninden tut, mutfak içerisindeki teçhizatın yükseklikleri, bulunduğu yerler filan son derece fonksiyon odaklı ölçülere hizmet etmek zorunda.
Aslında doğru çalışması gerekiyor sistemin.
Doğru çalışması lazım.
Evet.
Yani çünkü bir eylem var mutfağın içerisinde. Bir şeyler yapılıyor, bir çalışmalar.
Ve sürekli bir hareket halinde olman gerekiyor.
Çok doğru. Dolayısıyla bence mutfağı tasarlamak en dikkat edilmesi gereken mekandır.
Bir soru daha eklemek istiyorum. Mekan evet doğru. Peki form olarak sence tasarlanması en zor form hangisi? Üçgen olabilir ya da daha farklı bir form olabilir.
Şimdi mekan tasarlarken ki geometrik şekilden bahsediyorsun aslına bakarsan.
Evet, aynen öyle. Geometrik form.
Şimdi en kolay mekanın işlevi ne olursa olsun.
Toparlayalım.
Yaptığın yer yatak odası olabilir, mutfak olabilir, bir ıslak mekan olabilir, salon olabilir, oturma odası olabilir, yaşam alanı olabilir.
Hı hı.
Önemli değil ne olduğu. Bunun kolay tasarlanabilmesi için veya kullanıcı odaklı, daha belki programlarda, bölümlerde konuşmuştuk. Fonksiyonel, kullanıcı odaklı mekanlar haline getirilmesi için kare ve veya kareye yakın dikdörtgen alanların tasarımı daha kolay ve daha çözüm odaklı geometrik formlara sahiptir.
Aslında daha fazla alana hakim olabiliyorsun ve onu daha rahat tasarlayabiliyorsun.
Doğru. Doğru. Doğru, daha kolay, daha fonksiyonel tasarlayabiliyorsun.
Evet.
Bu noktada bir mutabık kalalım. Onun haricinde üretilen yapılarda, tasarlanan yapılarda dairesel, kör noktaları, ölü noktaları olan üçgen veya buna benzer geometrik yapılara sahip binalarda elbette ki mekan oluşturmak zorlaşıyor. Ölü alanlar ve rahat kullanıma yönelik olmayan ufak alanlar, yer kaybı diyelim buna, yer kayıpları ortaya çıkıyor. Bu mutfak için de geçerli, diğer yaşam alanları için de geçerli. Dolayısıyla kare veya kareye yakın dikdörtgen alanların mekansal tasarımları daha pratik ve daha çözüm odaklı olabiliyor.
Olabiliyor. İşte burada evet doğru.
Bu yine benim fikrim.
Ben de seninle aynı fikirdeyim aslında. Buradaki en zor alanlar işte biraz daha üçgen formlar ya da dairesel formlar.
Evet, dairesel formlar.
Burada bunları doğru analiz edip doğru projelendirilebilirse aynı senin ilk başta bahsettiğin mutfak örneğinden gideceğim.
Evet, evet.
Mutfaklardaki gibi ölü alanları, fonksiyonel olarak daha zayıf alanları daha kullanışlı hale getirmek mümkün.
Evet. Yani tasarladığın mekan içerisinde ölü alan, kullanılamayan alan veya bir fonksiyon atayamayacağın alanların kalmaması lazım. Çok teşekkürler Murat yorumların için.
Archsyadamlar'ın bu haftaki bölümünün de sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bizlere yorum yapmayı, paylaşmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni bir bölümde tekrar bir arada olmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.